Merhaba arkadaşlar. Şimdiki sorumuz fıkıhla alakalı bir soru olacak. Aşağıdakilerden hangisi fakihlerin namazların birleştirilmesi hususunda üzerinde ittifak ettiği şartlardan biridir? Beş vakit farz namaz günün belli zaman dilimlerinde yerine getirilmesi gereken bir ibadettir. Ancak bazı durumlarda Hazreti Peygamber'in de gösterdiği gibi mazeretler nedeniyle namazlar birleştirilerek kılınabilmektedir. Fakihler belli koşullarda öğle ile ikindi namazı veya akşam ile yatsı namazlarını peş peşe kılmasına namazı cem demişlerdir. Ve bunun için bazı şartlar öngörmüşlerdir. A. Yolculuk. B. Arafat ve Müzdelife'de vakfe. C. Şiddetli tabiat olayları. D. Hastalık. E. İhtiyaç ve meşguliyet. Arkadaşlar burada cevabımız Bursa. Çünkü Hanefiler sadece Arafat ve Müzdelife'de vakfede namazlar cem edilir diye kabul ederler. Diğerlerinin hiçbirini kabul etmezler. Derler ki Arafat'ta ikindi namazı öğle namazının vaktine çekilir ve cem-i takdim yapılır. Müzdelife'de de akşam namazı yatsı namazı vaktine çekilir. Orada da cem-i tehir yapılır. Onun için alimlerin ittifak ettiği yer Arafat ve Müzdelife'de vakfedir. Diğer alimler yolculuğu, şiddetli tabiat olayları, hastalığı ve ihtiyaç ve meşguliyeti kabul ederler ama Hanefiler kabul etmezler. Onun için arkadaşlar cevabımız Bursa'dır.